Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri. İzmir yerel basın olarak Bornova'da bulunan Şen Kaporta firma sahibi Emin Emrah Şen ile birlikteyiz. Emin Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Yıllardır profesyonel hizmetler verdiğinizi çok iyi biliyoruz. Genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ben bundan önce değerli seyircilerimize sizleri biraz daha tanıtmak istiyorum.
Teşekkür ederim.
Emin Emrah Şen kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı efendim?
Emin Emrah Şen, 03.08.1986 doğumlu, Adana doğumluyum.
Hı hı. Aa, harika.
İzmir'e geçiş bir sürecimiz var.
Hı hı.
Ondan sonra parçacı olarak başladığım dönemden sonra kaporta sektörüne geçiş yapıp tek marka Iveco üzerine başlayıp bu zamana kadar bir sürecimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani yaklaşık bir 20-25 yıllık bir sürecimiz var.
20-25 yıllık bir süreciniz var.
Evet.
Harika. Gerçekten yılların tecrübesi de diyebiliriz bu noktada.
Yani.
Efendim peki burada hizmet çeşitleriniz nedir? Şen Kaporta'da neler yapıyorsunuz?
Şen Kaporta'da ağır hasarlı araçlarımız, kaporta, boya, elektrik, tamir, şase doğrultma.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani insanlar araçları bize getirdiği zaman anahtar teslim dediğimiz bir süreçte yapıp araçları teslim edebiliyoruz.
Hı hı. Tamamıyla her şeyini yapıp sonrasında geri veriyorsunuz anahtarı.
Evet. Müşteri tam memnuniyeti, %100 memnuniyeti. Bu bizim için çok önemli.
Sağlıyorsunuz. Harika. Efendim tabii otomotiv sektörü oldukça zor ve hataya yer vermiyor.
Evet.
Bu işin incelikleri nelerdir?
İncelikleri bir araba üzerinde tek çalışıp bu işin de altyapısını bilmek gerekiyor. Eğer altyapısını bilmediğiniz bir işin yapamazsınız. Mesela başka bir marka olsaydı şayet biz bununla alakalı çok sıkıntı çekebilirdik.
Hı hı. Değil mi?
Ama görmüş olduğunuz gibi de hep tek marka üzerine çalıştığımız için bu bizi sınıfımızda birinci kılıyor.
Birinci kılıyor. Çünkü bu konuda oldukça iyisiniz ve uzmansınız.
Uzmanız.
Harika. Efendim tabii bölgenizde de birçok bu sektörden firmalar da var.
Evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran özellik nedir acaba?
Bizleri diğerinden ayıran özellik şu, biz A'sından Z'sine bir iş geldiği zaman her şeyini anlayan, bilen bir ekibimiz var.
Profesyonel bir ekibiniz var.
Evet, profesyonel ekibimiz var. Evet.
Gerçekten uzman bir ekip ve onlarla çalışıyorsunuz.
Aynen öyle.
Harika. Hatta ben de tam o konuya girecektim. Başarı da tek başına olmuyor tabii.
Tabii tabii.
Arkada uzman bir ekibiniz var.
Aynen öyle.
Bu kaç kişilik bir ekip?
Ya şu an biz 5 kişilik bir ekibiz.
Hı hı.
Güçlü bir kadroyuz.
Hı hı.
Yani Türkiye'den çok ses getirdiğimiz işlerimiz de var.
Ha, harika.
Bunu ben her zaman tek başıma başarmadım. Hep birlikte başardım. Yani bir el bir tane olur, ikinci el ikinci olur.
Bir ekip işi değil mi?
3, 4, 5 hepsi birlikte bir gücü kaldırabiliriz.
Evet.
Herkes taşın altına ile koyduğu zaman biz bu işi başarabiliriz.
Evet. Evet.
Ben tek başıma olsam bir yere kadar bir başarı sağlayabilirim.
Değil mi? Evet.
Ama ben herkesle başardığım bir işimiz var.
Evet. Harika efendim. Peki çalışma saatlerinizi öğrenebilir miyiz? Yani seyircilerimiz buraya hangi vakitlerde gelirlerse arabalarını bırakabilirler?
Ya biz 7/24 hizmet veriyoruz. Aslında bizim evimize, işimize yakın olduğu için uzak yerlerden gelen arkadaşlarımız oluyor, müşterilerimiz oluyor.
Evet.
Ha, bir telefon açmaları yeterli.
Yeterli. Harika.
Aynen öyle.
Efendim peki lokasyon olarak neredesiniz?
Yani Türkiye'nin her yerinde diyebiliriz.
Aa, harika.
Evet.
Türkiye'nin her yerine hizmet veriyorsunuz.
Evet, gidiyoruz. Ya mesela nasıl diyeyim? Bu araba Antalya'dan geldi. Bu araba işte Sivas'tan geldi. Birçok şeyimiz var.
Aa.
Yani Türkiye'nin her yerinde hizmet veriyoruz yani.
Hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Müthiş. Efendim, sizle iletişime geçmek isteyen seyircilerimiz için iletişim ve sosyal medyalarınızı verebilir misiniz?
Tabii ki veririm.
Hı hı.
Cep numaram 554 679 52 66 numarasına ulaşabilir. İzmir Pınarbaşı 5. Sanayi Sitesi'nde yerimiz.
Hı hı.
Açık adres isterseniz de 7416 Taksim 1 Sokak No 57B Pınarbaşı 5.
Hı hı.
Sanayi Sitesi.
Harika. Son olarak buradan sizi tercih edecek olan müşterilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Var. Kalite asla tesadüf değildir.
<laughs> Harikasınız, gerçekten harikasınız.
<laughs>
Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgiler için sizlere çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışınız için de başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.